Herkese selam, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seneca'nın iki mektubu var e, elimizde. Mutlu yaşam üzerine ve de yaşamın kısalığı üzerine olan iki mektubun kitaplaştırılmış halini yorumlayacağım. E, tabii yorumlamadan önce Seneca kimdir? E, hangi felsefeyi benimsemiştir? Çünkü baktığımızda Seneca bundan iki bin yirmi yedi yıl önce doğmuş bir adam. Henüz bir Hristiyanlık yok. İsa daha doğmamış. Milattan önce çünkü dördüncü yüzyılda doğuyor. Ee, Müslümanlık yok, kutsal kitaplar yok. Sadece felsefe odağında mutluluğu anlatmış bize. İki part halinde anlatacağım. Video çok uzun olsun istemiyorum. İlk olarak mutlu yaşam üzerine olan kısmını anlatacağım. Bir sonraki videoda da yaşamın kısalığı üzerine. Tabii dediğim gibi öncelikle Seneca kimdir ve Stoa felsefesi, yani Seneca'nın benimsediği felsefe nedir? Çünkü Seneca mutlu yaşam üzerine olan bilgilerinde de, yaşamın kısalığı üzerine olan fikirlerinde de Stoa felsefesini temel almıştır. O yüzden öncelikle Stoa felsefesinden gidelim. Bu felsefe Helenistik Roma e, felsefesi döneminde, yani milattan önce üç yüz otuz ile milattan önce otuz yıllar arasındaki üç yüz yıllık döneme verilen isim bu Helenistik Roma felsefesi dönemi. Bu dönemde dört büyük felsefe okulu var. E, bu okullarda işte Epikürosçuluk, Stoacılık, Septisizm, Yeni Platonculuk gibi dört önemli okul var. Hatta ilk üçü bayağı birbirleri rekabet halinde. Stoa da işte bu okullardan birisi. Stoa felsefesi milattan önce üç yüz yirmi iki yılında Kıbrıslı Zenon tarafından ortaya çıkarılıp milattan sonra yüz sekseninci yıla kadar devam eden bir felsefe. Marcus Aurelius, yani son temsilcisi olan Roma İmparatoru Marcus Aurelius öldükten sonra önemini kaybetmeye başlamış bir felsefe. Onun önemini kaybetmesindeki bir diğer etken ise Roma'da artık resmi dinin Hristiyanlık olması ve dolayısıyla da felsefe türlerinin önemini yitirmesi. Tabii daha sonra Rönesans döneminde Neo-Stoacılık ya da modern çağda modern Stoacılık olarak gündeme gelmiş Stoa felsefesi, ama biz aslında baktığımızda yüz sekseninci yılda artık önemini kaybettiğini görüyoruz. Peki Stoa felsefesinin özü nedir? Baktığımız zaman Kıbrıslı Zenon Atina Agorası'nda e, milattan önce üç yüz yirmi iki yılında bu felsefeyi kurmuş ve ismi ilk önce Zenon'la anılmış fakat daha sonra kurulduğu yerin adını Stoa adını almıştır. Felsefe, felsefenin temeli aslında erdemdir. Doğayla uyumlu erdemdir. Stoacılara göre insanlar için tek önemli olan e, erdemdir. Gerisinin hiçbir önemi yoktur. Yani Zenginlik, sağlık, işte iyilik, zevk hiçbiri tek bir başına e, insana iyi ya da kötü şeyleri vermez. Onlar ne zaman ki erdeme malzeme olurlar, işte o zaman değerlidirler. Stoacıların düşüncesi tamamen bu yöndedir. Hatta Seneca ve Epiktetos gibi e, Stoacı düşünürlerin, e, felsefecilerin yorumlamasına göre erdem bir insan için o kadar yeterlidir ki, yani o kadar başka bir şeye gerek yoktur ki o insan başına ne gelirse gelsin hiçbir zaman yıkılmayacaktır. En kötü şey bile gelse erdemli insanın başına o buna aldırış bile etmeyecektir. Çünkü onun özü oldukça erdemle dolu ve sağlamdır. İyi bir hayat yaşamak için Stoacılara göre tamamen doğal düzenin kurallarını anlamak ve buna göre yaşamak gerekiyordu. Baktığımız zaman üç farklı Rom, şey, Stoa dönemi var. Bu eski Stoa, Orta Stoa ve son Stoa. Bunların zamanları ve temsilcileri, önemli temsilcileri var. Buradan hemen onlardan da bahsedeyim. Tabii ki de ilk Stoa, yani eski Stoa'ya baktığımız zaman milattan önce üç yüz yirmi iki ve iki yüz dört yılları arasında Kıbrıslı Zenon, Kleantes ve Chrysippos temsilcileri. Orta Stoa'da milattan önce ikinci ve birinci yüzyılları arasında Diogenes, Panetius, Poseidonius, Poseidon, <laughs> burayı söyleyemiyorum. Posey, Poseidonios, Poseidonios, evet, temsilcileri. Son Stoa'da milattan sonra birinci ve ikinci yüzyıllar arasında etkili olmuş Seneca, Epiktetos ve de Marcus Aurelius. Gelelim Seneca kimdir? Seneca milattan önce dördüncü yüzyılda İspanya'da doğmuş. Milattan sonra altmış beşinci yılda ise Roma'da ölmüştür. Aslında ölümü de acıklıdır. Anlatacağım onu da, hızlıca geçeceğim. Seneca tabii küçük yaşta Roma'ya geliyor. Babası bir bürokratik bir isim, başarılı bir isim ve oğlunun da o şekilde olmasını istiyor. Seneca genç yaşlarından itibaren aslında felsefeye ilgi duyuyor ve felsefeye yoğunlaşmak istiyor. Ama o dönem Roma e, felsefeyi çok küçümsüyor. Romalı hükümdarlar felsefenin kesinlikle artık Roma'da bulunmaması gerektiğine inanıyorlar. Bu özenti, Yunan özentisi şeylerin e, yayılmasını istemiyorlar. Onları aylak olarak görüyorlar. O yüzden de babası korkuyor e, Seneca'nın ve onun da bürokrasiye yönelmesini istiyor. Dediği gibi Seneca da bürokrasiye yöneliyor. Hatta o kadar yükseliyor ki İmparator Nero'nun baş danışmanı oluyor. Hatta insanlar onu yargılıyor. Sen Stoa felsefesinin tarafını tutuyorsun. Yani Stoa felsefesi demek zenginlikle yaşamak değil.
Normal bir hayat sürüp sadece erdemle yaşamak, iyiyle yaşamak, sen doğaya uygun yaşamakken sen zengin bir yaşam sürüyorsun diyorlar Seneca'ya. Seneca da aslında hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın <laughs> tarzı bir cevap veriyor. Ben zaten oraya amaçlıyorum, oraya arzuluyorum, oraya gelmek istiyorum. Size neyin doğru olduğunu söylüyorum. Ben de bu yoldayım tarzı bir cevap veriyor. Tabii daha sonra artık dayanamıyor. Nero'nun yanından ayrılıyor ve tamamen kendini Stoa felsefesine veriyor. Pek çok aslında hmm, herhalde yazıtı da o dönem ortaya çıkıyor diyelim. Öyle diye hatırlıyorum kısmı. Seneca'nın kafasında bir bilge ideali var. Bu bilge idealine göre de işte ahlakın temeline uygun, doğaya uygun bir kişi yatıyor. Yani onun kafasındaki bilge kişisi ahlaka ve doğanı, doğaya uygun bir kişi. E, hatta anlatmıştım, hani o kadar erdemli bir kişi ki bu, bu o kişi hiç kimse, yani hiçbir kötülük etkileyemiyor. Seneca'nın bilge kişisi e, kendi kendine yeten, e, hazzı olduğu kadar eleme karşı da duygusuz, korku bilmez, evrenin gerçek efendisi, erdemi özgür iradesinin bir sonucu olarak gören ve ölümden korkmayan kişi. Zamanın toplumunu ise vahşi bir hayvanlar topluluğu olarak görüyor Seneca. Hatta şunu savunuyor. Yani siz e, öyle bir erdemle iç içe olun ki, ahlakla iç içe olun ki zamanı geldiğinde kendinizden ve hayatınızdan vazgeçin, intihar edin, yani diyor, yaşamdan vazgeçin. Bunu da şöyle diyor. Her insana, her ne kadar felsefeye e, önem verse de Seneca, tanrısal bir varlığa da inanıyor ve diyor ki her insanda e, Tanrı'dan bir iz var. Bu iz ancak öldüğü zaman e, ortaya çıkar. O yüzden ölümden korkmamalısınız. Ölüm karşısında sarsılmamalısınız. Ölüm geldiği zaman boyun eğmelisiniz ki o iz ortaya çıksın diye e, savunuyor bu görüşünü Seneca. Dolayısıyla Tanrı'ya da, e, gizli güçlere de inanmıştır Seneca. Tanrısal olguların doğayla iç içe olduğunu ve doğayla uyumlu bir biçimde varlığını sürdürdüğünü düşünmüştür. Yani doğa yoluyla aslında tanrısal olguların ortaya çıktığına da e, inanmıştır Seneca. Seneca'ya göre felsefe, mantık, ahlak ve fizik olarak üçe ayrılması gerekiyordu. Ahlak soyut bir bilgi dalı kesinlikle değildi, yaşamın içindeydi ve insan davranışlarının, eylemlerinin kaynağı olduğunu dile getirmişti. Kişiye nasıl davranacağını, ne gibi bir e, yöntem benimseyeceğini gösteren şeyin doğa olduğunu savunmuştu Seneca. Tabii Seneca dediğim gibi e, en son ölümünden bahsediyorum. Seneca kendisi demiş ki hani yaşamdan bile vazgeçebilmelisiniz yeri geldi. Şimdi Seneca Nero'nun başdanışmanıydı. Başdanışmanlıktan istifa ettikten sonra sanırım herhalde altmış yıllarında istifa ediyor, elli dokuz altmışta. altmış beşte de zaten vefat ediyor. Çünkü Seneca'ya, pardon Neron'a bir suikast düzenleniyor. Neron da bunu düzenleyenlerin arasında Seneca'nın da olduğunu düşünüyor ve diyor ki git kendini öldür. Sen bana suikast düzenledin. Bunun bir iftira olduğunu söylüyorlar. Bilemem, ben uğraşacağını düşünmüyorum. Bu, bu kadar erdem ve ahlakın içinde olan bir insanım ama bilemem tabii ki. Seneca da kendini gözünü kırpmadan e, öldürüyor. İntihar ediyor ve yaşamdan vazgeçiyor. İşte Seneca'nın hikayesi bu. Şimdi de bakalım Seneca'ya göre mutlu kişi kimmiş? Nasılmış? Nasıl mutlu olunurmuş? Burada da mesela Seneca'yı anlatmışlar. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Bu kitabın çevirmeni Cengiz Çevik beni gerçekten o kadar etkiledi ki e, onun hayatına da bakabilirsiniz. E, şimdi burada çok uzatmak istemiyorum ama çok dolu dolu bir geçmişi, özgeçmişi var Cengiz Çevik'in. Çok teşekkür ediyorum kendisine böyle güzel Latinceden çeviriler bize yaptığı için, bu eserleri bize çevirdiği için. Evet, kendisi Galio'ya yani kardeşine yazıyor mutlu yaşam üzerine olan duygularını, düşüncelerini. Demiş ki, o halde kendi doğasıyla uyumlu olan ve başka hiçbir yolla elde edilmeyen yaşam mutludur. Öncelikle zihnimiz sağlıklı olmalı ve kendi sağlığını kalıcı bir şekilde elde etmiş olmalı. Sonra cesur ve dinç olmalı. Dahası en güzel şekilde sabreden, farklı dönemlere ayak uyduran, kendi bedenine ve onu ilgilendiren her şeye dikkat eden ama bunun için dertlenmeyen, yaşamı meydana getiren hiçbir şeye ilgisiz kalmayan ama hayranlıkta duymayan, talihin armağanlarından faydalanıp onların kölesi olmayan bir karakterde olmalı. Buna ekleme yapamasam da bizi rahatsız eden ve korkutan unsurlardan uzaklaştığımızda daimi dinginliğe ve özgürlüğe ulaşacağımızı anlarsın. Zira hazlar ve korkular kovulduğunda değersiz, kırılgan şeyler ve rezilce davranışların verdiği zararların yerini sarsılmaz, doğru ve büyük bir sevinç alır. Böylece ruhun huzuru, uyumu ve azameti uysallıkla buluşur. Zira her vahşilik güçsüzlükten var. Hazdan neredeyse nefret ediyor Seneca. Hani hiçbir şeyden haz almamalıyız tarzında. Hani bu zevklerden uzak durmalıyız, çalmamalıyız, çırpmamalıyız, zina yapmamalıyız tarzında aslında öğretileri var e, bu felsefe dahilinde. Diyor ki iyi ve kötü zihin dışında başka bir iyi veya kötü diye tanımayan, ahlaki doğruluğa önem veren, erdemden hoşnut olan, şansın getirdiklerinin şımartmadığı ve parçalayamadığı, kendisine gerçek hazzın hazları küçümsemek olduğu düşüncesini benimsetmekten daha büyük bir iyilik yapamayacağını bilen insana mutlu diyelim. Yani ki hani en büyük hazzın hiçbir <laughs> en büyük hazzın senin hiçbir hazdan mutlu olamayacağını bilmendir diyor.
Dolayısıyla istese de istemese de bir insanın yaşamına daimi bir neşenin ve kendi derinliğinden gelen soylu bir mutluluğun dahil olması öyle temel bir zorunluluktur ki, zorunluluktur ki insan ancak bu sayede kendinde bulunan şeylerden keyif duyar ve sahip olduklarından fazlasını istemez. İnsan hazzı üstün geldiği gün acıya da üstün gelecektir. Ancak bir insan sağı solu belli olmayan ve kendini kontrol edemeyen efendilere, yani hazlara ve acılara köle olduğunda bu köleliğin ne kadar da kötü ve tehlikeli olduğunu görürsün diyor kardeşine. Dolayısıyla özgürlüğe kaçmalıyız. Bunu mümkün kılan da sadece talihe kayıtsız kalmaktır. Yani başına ne gelirse gelsin, üzülme, sevinme, yoluna devam et, etkilenme. Buradan paha biçilemeyecek olan iyi bir şey doğar. Sağlıklı olmayan mutlu değildir. Kendisi için en iyisi olan şeyler yerine zararlı olan şeylerin peşinde koşan biri de sağlıklı değildir. Dolayısıyla yargısı doğru olan mutludur. Her ne olursa olsun mevcut durumda başına gelen şeylerden memnun olan, kendi koşullarına uyum sağlayan ve yine koşullarının yarattığı her durumda aklın rehberlik ettiği insan mutludur. Dolayısıyla cesaretle söyleyebilirsin. En yüce iyi ruhtaki uyumdur. Nitekim erdemler de sadece uzlaşının ve birliğin olacağı yerde bulunmalıdır. Kusurlar ise birbiriyle çatışma halindedir. Ama yaşamı senin bahsettiğin hazlarla dolu olanların en budala, en budala insanlar olduğu, kötülüklerin zevklerle arttığı ve zihnin zararlı olan birçok haz türünü sağladığını kim bilmez? Gerçekten hazdan nefret ediyor. Zevk almadan, insanların zevk almasından, bununla yaşamasından nefret ediyor. Eğer diyor ki param varsa sen bunu erdem ve ahlak içerisinde harca. Öyle insanlara ver. Ee, ne bunu israf et, yararsız bir şekilde kullan, ne de işte cimrilik edip kimseye vermemezlik yapma. Yani diyor ki sen neye sahip olursan ol, sağ, sağlığı da, zenginliği de her şeyi ahlak ve erdem içerisinde, doğayla uyum içerisinde harca. Genellikle işte Stoa felsefesinin anlattığı şey. Ama tabii kendi görüşleri de, ayrıca görüşleri de var felsefe dışında. Ee, diyor ki yani budalalık diyor ya, haz türü işte budalalık eden insanlar işte hazlardan nasıl kötülük geleceğini bilmezler. Bunlar arasında şunları sayabiliriz diyor bu hazlar içerisinde. Kibir, marifetlerini aşırı abartma, başkalarına tepeden bakan şişkin gurur, kendini ilgi alanlarına körü körüne ve düşüncesizce adama, yersiz ve çocukça, yersiz ve çocukça davalardan aşırı keyif duyma ve ilaveten hakaretlerden zevk alınmasını sağlayan iğneleyici dil, kendini beğenmişlik ve şatafatın zayıflattığı ve uykuya yenik düşen zihnin çöküşü. Yani aslında <laughs> bin yıllar geçiyor ama e, bazı şeyler aynı kalıyor. Seneca bugün olsaydı bugün de aynı şeyleri söyleyecekti bence.
Diyor ki bilgenin, yani bilge kişinin fakirlikten ziyade zenginlikle gücünü daha çok gösterme imkanı bulacağından kim şüphe edebilir? Zira fakirlikte sadece bir çeşit erdeme yer vardır. O da fakirliğe boyun eğmemek ve onun altında ezilmemektir. Oysa zenginlikte ölçülülük, cömertlik, dikkat, düzenlilik ve her yere yayılan bir görkem yok mudur? Yani Allah'ım sen bizi fakirlikle tek şeyle sına ama zenginlikle sına ki pek çok şey erdemi görelim ve pek çok erdeme sahip olalım diye dua edebiliriz. Bilge bodur olsa da kendini küçümsemeyecek ancak uzun olmayı isteyecektir. Yani siz diyor ki bir bilge kişi diyor zengin diye diyor neden diyor onu aşağılıyorsunuz diyor. Siz diyor parayı isteyeni de parayı istemeyeni de aşağılıyorsunuz. Ama diyor zengin olabilir, zengin olmayı da isteyebilir. Kısa boyluysa uzun boylu olmayı da isteyebilir, isteyebilir. Bu erdeme ve ahlaka karşı gelmiyorsa, erdem ve ahlak içerisindeyse bu hiç de aşağılayacağınız bir durum değil diyor. Bedenen zayıf ya da bir gözünü kaybetmiş olsa da güçlü olacak ancak sağlam bir bedenin olmasını tercih edecek. Öyle ki kendisinde bedeninden daha güçlü bir şey olduğunu bilecektir. Sağlığı kötüyse buna katlanacaktır. Ancak sağlığının iyi olmasını da arzulayacaktır. Bu size garip gelmesin diyor. İlla sağlığım kötü, işte ben bunu yaşıyorum, evet, tamam böyle devam edeyim deyip de hiç sağlıklı olmamayı arzulamak mümkün değil diyor aslında. Zenginliğin bende nasıl bir farklı yeri olduğunu mu öğrenmek istiyorsun? İşte dedim ya <laughs> Seneca'ya zengin diye laf ediyorlar. Hani sen zenginlik içinde yaşıyorsun. O sen niye bu felsefeyi savunuyorsun ki gibi laf ediyorlar. O da diyor ki zenginliğin bende nasıl farklı bir yeri olduğunu mu öğrenmek istiyorsun? Bu gerçekten burası çok çok güzel. Zenginlik gittiğinde benden kendisi dışında hiçbir şeyi götürmez. Oysa o senden ayrıldığında sen sersemleyeceksin ve onun tarafından terk edilmiş görüneceksin. Zenginliğin bende bir yeri var ama sen de en yüksek yerde bulunuyor. Sonuç olarak zenginlik bana ait ama sen zenginliğe aitsin. Üf, çok güzel laf. O halde filozoflara parayı yasaklamaktan vazgeç. Kimse bilgeliği fakirlikten ötürü kınamadı. Filozof daha büyük bir zenginliğe sahip olacak ancak o kimseden çalınmamış, uğruna başkasının kanı akıtılmamış, kimseye zarar verilmemiş, utanç verici arayışlarla elde edilmemiş bir zenginliktir. Onun harcanması kazanılmasından daha az onur verici değildir. Kötü niyetli olmadıkça kimse onun için sızlanmayacak. Zenginliğini dilediğin kadar arttır. Herkesin kendisine ait olduğunu söylediği birçok şey içeriyorsa, kimse onun sırf kendisine ait olduğunu söyleyemiyorsa zenginliğin onur verecektir. Yani senin Parana kimse bu benim param demiyorsa, bunu benden çaldı demiyorsa zenginliğin sana yalnızca onur verir. Yeter ki diyor bu para için kimsenin hakkına girme diyor aslında. Seneca çok güzel anlatmış. Zaten şunu da belirtiyor. Yani bir felsefeci diyor eğer zenginse felsefeye daha çok odaklanabilir. Şimdi fakir olduğunda diyor mecbur bir şeyde çalışmak zorunda, vaktini bir işle harcamak zorunda ama zenginse tamamen kendini felsefeye verebilir. Ki aslında felsefecilere baktığımız zaman aslında çoğu da varlıklıdır bazı e, felsefeciler dışında. Yani genellikle Seneca diyor ki erdemli olun, ahlaklı olun. Tabii ki zenginliği arzulayabilirsiniz, sağlıklı olmayı arzulayabilirsiniz. Fakat bunu erdem için ve ahlak için de yapın. Asla çalmayın, çırpmayın, birinin hakkına girmeden zengin olun. Ve e, insanlara da hak, hukuk, adaleti öğretin, gösterin diyor aslında. Doğayla uyum içinde yaşayın diyor. Doğayla iç içe yaşayın diyor. Varlığın gücüne inanın diyor Seneca. Gördüğünüz gibi mutluluk tanımı aslında çok basit ve e, çok güzel. Elindekilerle mutlu ol. E, elindekilere şimdi biz şükret diyebiliyoruz. Tabii o zaman <laughs> yok şükret ama elindekilere şükret, elindekilerle mutlu ol. E, tabii ki fazlasını arzulayabilirsin ama bunu çalıp çırparak yapma, çalışarak yap. Çok basit değil mi? <laughs> Yani gerçekten bunlarla mutlu olabilirsiniz. Sağlığını evet gözet ama başına kötü bir şey gelince de bunu kişisel algılama. Bunun için karalar bağlama, olması gereken bu de tabii ki de e, iyileşmeye odaklan ama bu da seni yıpratmasın. Çok bence okey yani. Okey. Önümüzdeki tabağa odaklanırsak, yandaki kişinin tabağına odaklanmazsak mutluluk zaten bize gelecektir. Biz zaten elde edebileceğimizi ve hayallerimizde, bazı insanların hayallerinde bile başkasını ezip geçmek varken sen kendine odaklan. Atıyorum başkası elli bin alıyor, sen yirmi beş bin kazanıyorsan onun yirmi beş bin kazanmasını isteme. Sen kendin elli bin kazanmaya çalış tarzında e, Seneca'nın, biliyorum belki ben anlatması çok daha farklı şeyler de düşünmüş olabilirsiniz. Sonuçta felsefe bu. Tek bir açıdan asla bakamayız. Pek çok açısı var. O yüzden umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda zaten yaşamın kısalığı üzerine olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.